Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle davet sofralarınıza yakışacak inanılmaz lezzetli bir şerbetli tatlı yapacağız. Bu tarifi denemenizi ısrarla tavsiye ediyorum ve hemen yapımına geçiyorum. Evet, öncelikle tatlımızın hamurunu hazırlayarak başlayalım. Bunun için yoğurma kabına oda ısısında güzel bir şekilde yumuşamış olan 250 gram yağı alıyorum. Margarin ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. Daha sonra üzerine 1 çay bardağı sıvı yağ, 2 tane yumurta, 3 yemek kaşığı pudra şekeri ve 1 portakal kabuğu rendesini ilave ediyorum. Daha sonra malzemeleri bir spatula ile karıştırıyorum. Malzemeler karıştıktan sonra içerisine 1 çay bardağı Hindistan cevizi, 1 çay bardağı ceviz ve 1 su bardağı irmik ilave ediyorum. Ve spatula ile karıştırmaya devam ediyorum. Malzemeler karıştıktan sonra spatulayı bırakıyorum. Şimdi un kabımdan bir miktar un ekliyorum ve üzerine bir paket vanilya ile bir paket kabartma tozu ilave ediyorum. Ve daha sonra istediğim kıvama gelene kadar azar azar un ilave ederek hamuru elle yoğurmaya devam ediyorum. Unu azar azar ilave ederek hamurumu yoğurdum ve kıvamını sizlere yakından da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışmayan ve kolay şekil alabilen bir kıvamı var. Artık tatlılarımıza şekil verme işlemine geçebiliriz. Evet, şimdi hamurdan cevizden biraz küçük bir parça kopartarak yuvarlıyorum. Daha sonra her yerini haşhaşa buluyorum ve sıvı yağ ile yağlamış olduğum fırın tepsisine diziyorum. Bu arada fırınımı alt üst 180 derecede çalıştırdım ve tatlıların hepsini tamamladıktan sonra önceden ısıtmış olduğum fırına pişmeye gönderiyorum. Evet, tatlılarımız pişerken biz de tatlımızın şerbetini hazırlayalım. Bunun için uygun bir tencereye 4 su bardağı şeker ve 4 su bardağı suyu alıyorum.
Üzerine bir dilim limon koyuyorum ve karıştırdıktan sonra şerbetimi kaynatmak üzere ocağıma alıyorum. Ve şerbeti kaynamaya başladıktan sonra altını kısarak kısık ateşte tam 8 dakika kaynattım ve altını kapattım. Bu arada tatlılarım da pişti ve fırından çıkarttım. Benim fırınımda tam 20 dakikada piştiler. Şerbetim de hazır. Şimdi tatlıyı fırından çıkartır çıkartmaz hemen sıcak şerbeti üzerine döküyorum. Ve şerbetin tamamını döktükten sonra şerbetini çekip soğuyana kadar şimdilik bir kenara kaldırıyorum. Evet, tatlılar şerbetin tamamını çekti ve iyice soğudu. Şimdi tatlıları bir servis tabağına diziyorum. Bu arada 150 gram beyaz çikolatayı benmari usulü erittim ve ilk sıcaklığı çıktıktan sonra bir sıkma torbasına koydum. Şimdi aynen videoda gördüğünüz gibi tatlıların üzerine bir miktar çikolata sıkıyorum. Ve çikolataların üzerine parlak görünmeleri için şerbete batırıp çıkartmış olduğum bademleri diziyorum ve tatlılarımı servise hazırlıyorum. Evet, tatlılarımızı süsledikten sonra artık servise hazırlar. Gördüğünüz gibi görüntüleri harika oldu. Lezzeti ise bütün samimiyetimle söylüyorum ki en az görüntüleri kadar şahaneydi. Hemen şimdi sizlere yakından da göstermek istiyorum. Şerbetini harika bir şekilde çekmiş ve inanılmaz lezzetli oldu gerçekten. Yiyen herkes çok beğendi ve herkesten tam not aldı. O yüzden sizler de bu tarifi hiç tereddüt etmeden gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Ve ben çok eminim ki denediğinizde sizler de çok beğeneceksiniz. Deneyecek olanlara şimdiden kolaylıklar diliyorum ve deneyenlerden de mutlaka geri dönüşlerinizi bekliyorum. Böylelikle bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli. Elimden geldiğince hepsini tek tek okuyarak mutlaka geri dönmeye çalışıyorum. O yüzden beğeni ve yorumlarınızı, hatta eleştirilerinizi de ihmal etmezseniz çok mutlu olurum. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın lütfen. Bir başka tarifte görüşmek üzere, hoşça kalın.